Oğlum bu çocuk pornocu mu olmuş?
Hiç uzatmayacağım, direkt konuya giriyorum. Bugün sabah Twitter'da gezerken önüme şöyle bir tweet düştü. İlk başta yalan yok, bu tweet'i atan Twitter hesabını Tablet Reis adına açılmış parodi yani fake bir hesap zannettim. Ama sonra hesaba girince ne yazık ki mide bulandırıcı iğrenç gerçeklerle karşılaştım. Hesapta tonlarca Tablet Reis'in bizzat kendi paylaştığı ifşası yani artı 18 görüntüleri vardı.
Lan bu ne lan?
Şu an zaten bir kısmı ekrana geliyordur. Ama elbette hepsini buraya koyamam. Yani klasik, sizin de bildiğiniz gibi YouTube'un da politikaları var. O
Oğlum sen kutu açıp bağıran çocuktun.
yüzden bugün biraz bu konu hakkında konuşacağım. O zaman siz videoyu beğenip beni
Bu mu ya? Bu çocuk Testo'nun videosunda şey yapmıyor muydu ya? İşte garibanız maribanız bilmem ne ayağına takılıyordu. Üzüldük lan.
fenasal derecede mutlu ederken
Lan var ya, kimse üzülmemek lazım.
ben de hızlıca konuya geçeyim. Tablet Reis'i zaten tanıyorsunuzdur. Bu adamı daha fazla tanıtmak istemiyorum. Yani artık hala daha bu çocuğu tanımayanın şahsen olmadığını düşünüyorum ama ha ille de gelenek görenek yerini bulsun tanıt tanıt diyorsanız da bu eleman yaklaşık 10 yıl önce yaptığı bir parodi tablet açılışı videosuyla ün kazanmış bir internet fenomeni, yani internet fenomeniydi.
Ama direkt dans yapıyor.
Şimdilerde kendisi yetişkin film yıldızı olmaya çalışıyor. Allah akıl fikir versin. Eski zamanlarda ben hayal meyal hatırlıyorum. Kendisi insanlara yalan yok, çok samimi, çok komik geliyordu. Neredeyse
Yani tam öyle gelmiyordu da bana, neyse.
tüm YouTuber'lar kutu açılışı videosu yapacağı zaman videolarında en az bir kere bu çocuğu falan taklit ediyordu. Mesela ben çevremde bu çocuktan nefret eden o vakitlerde tek bir insan bile tanımıyordum. Ama şu an yani günümüze geldiğimizde durum öyle bir hal almış durumda ki bu çocuğu ciddi manada seven yok. Yani gidin siz de bakın bu elemanın Instagram'daki ilk paylaşımlarına falan. Şu anki haliyle uzaktan yakından alakası yok. O zamanlarda tipik sıradan bir Türk genci olan bu şahıs şu anda Twitter'da yani X'te bavulundaki artı 18
Lan bunlar ne lan?
objeleri ve oyuncakları gösteren tweetler atıp müstehcen paylaşımlar yapmaya başlamış. Yeri gelmişken söyleyeyim, hala daha Twitter'a X demeye alışamadım. O yüzden kusura bakmayın, bazen karışabiliyor. Ya bak, elbette herkesin kendi kararıdır. Ben dahil kimseye bu kararlar ilgilendirmez ama bu çocuk çok değil. Bundan bir yıl önce Testo Taylan'ın videosunda kendini acındırıp duygu manipülasyonu ile kendine tonla
Bir yıl oldu mu lan o video atalı? Çok istiyoruz ya.
kitle ve para toplamadı mı kardeş? Düzeleceğim demedi mi? Spora başlayacağım demedi mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yanlış hatırlıyorsam düzeltin. Hani hakikaten samimiyetle söylüyorum, bu çocuk eğer
Ya bu videolar <laughs> çok iyi yapıyorlar ya. Ben Ben de mi böyle bir şey yapsam ya? Böyle değişik oyunlar oynasam böyle fıtı fıtı fıtı.
Bu yolu seçmeseydi, başka bir deyişle Twitter gibi platformlarda bedeninin orasını burasını elleyip saçma sapan hareketler yapmasaydı, bunun yerine kendini kurtarmak için bir işte çalışmaya başlasaydı, spor yapsaydı ve bedenine iyi bakıp yine aynı şekilde kendini akademik ve diğer konularda geliştirseydi kimse bu çocuğu eleştirmezdi arkadaş. Herkes saygı duyup yardım ederdi. Bu bu kadar
Ya oğlum, seni büyüten halaya yazık ya. Daha o kadıncağıza üzüldüm ya. Bir testo ediyordu. İşte çocuğa iş bul. Vallahi halacığım, çocuk kendine iş bulmuş. <laughs> Çocuk neyse yani, vallahi müdahale dersin abi.
net. Harbiden emin olun tam olarak da böyle olurdu. Hatta insanlar bu çocuğun çalışma azmini gördükçe daha çok destekler ve daha çok yardımda bulunurdu. Ama bu arkadaş artık nasıl bir psikolojideyse, nasıl bir ünlülük fantezisi varsa gündeme gelmek için artık belli başlı artı 18 yollara kaymaya başlamış. Yazık yani. Bir de üzüldüğüm nokta ne biliyor musunuz? Ben bu çocuk hakkında 5 ay önce oldukça sakin ve tarafsız bir eleştiri videosu yapmıştım. O zamanlarda ben az bile eleştirmişim. O yüzden tüm takipçilerimden teker teker özür diliyorum.
Küfür etmediğim için özür dilerim.
Çünkü çocuktaki çürümüşlüğün geldiği noktaya videonun başından beri ben bile şaşırıyorum. İnsanların desteğini sömürüp düzeleceğim, toparlanacağım diye vaatler verip ardından 5 defa bilmem ne yaptım tarzı paylaşımlar yapıp tam tersi bir yola sapmak ne kadar ikiyüzlü bir davranış, ona da siz karar verin artık. Ki ilk defa YouTube hayatımda bir videoyu çekerken bu kadar midem bulandı. Ben hakikaten bu kadar midemin bulandığı başka bir video daha hatırlamıyorum. Yani çocuk şu halden şu hale dönüşmüş. Twitter'da kıllı ayağı ve kirli çorabının yanında P paylaşmaya başlamış ve bu paylaşımına da gece oynamak ayrı bir zevk diye ekleme yapmış. Ha ayrıca bu çocuğu
İnşallah normal oyun oynuyorsundur.
yeniden gündem eden, yeniden ünlü eden Testo hakkında da konuşmak istiyorum biraz. Yaklaşık son bir yıldır bu adam yüzünden saçma sapan internet ucubeleri türeyip hayatımıza kontrolsüz bir şekilde girmeye başladı. Hatta bu insanlar üniversitelerde seminer bile yapmaya
Ne yaptı acaba?
başladı şakasız.
Neyse, gidip izlemeyeceğim.
Şimdi peşin olarak hatta bu insanlar üniversitelerde seminer bile yapmaya başladı şakasız.
Saniye.
Şimdiden peşin olarak söylüyorum, ileride bana çok hak vereceksiniz. Belki şu zamanda anlamayabilirsiniz ama bu kadar saçma sapan internet ucubelerinin Testo Taylan ve Testo Taylan gibi ünlüler sayesinde bir şekilde gün yüzüne çıkıp ünlü olmasının zararlarını ileri tarihlerde göreceksiniz. Yine zaman beni bir şekilde haklı çıkaracak. Çünkü Testo denen bu adam ünlü yapacağı kişileri hiçbir şekilde araştırmadan videolarına konuk etmeye devam ediyor. Hatta ben bu videoyu hazırlarken yine birinin evine ziyarete gidip ünlü etmiş. Allah sonumuzu hayretsin ama yalan yok. Genel olarak da Türk sosyal medyası olarak
Yine birileri ünlü oldu.
Gidişatımızı çok da iyi bulmuyorum açıkçası. Bunu da burada eklemek istedim şahsen. Neyse efendim, umarım anlatabilmişimdir. Kısaca siz de biliyorsunuz ama bu tarz insanlardan lütfen uzak durun. Siz bu insanlara prim vermeyi bıraktığınızda zaten Tablet Reis gibi insanlar piyasadan birer birer silinecekler.
Ya şunları isteyip durmayın amına koyayım ya.
Diyeceklerim bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. En yakın tarihte yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hiç uzatmayacağım, direkt
Allah beni çok şaşırttı ya. Ben o videoda üzülmüştüm ciddi ciddi çünkü. Ya üzülmüştüm derken hani Allah yardımcısı olsun dedim, ne bileyim ya. Da bundan ziyade halaya da üzüldüm bir tık. Hani belki dedim ben belki değişir. Ay iyimserliğime sokuyum. Ben şu andan sonra bir tek o halaya üzülüyorum yani, yazık günah o kadına. Vallahi sana üzüldüğü için. Öf. Allah hidayet versin.